Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün yemeni ve yazmalarda demor örtülerin yanlarında çalışabileceğiniz yapımı kolay güzel bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Bunlar gibi daha yapımlarını birçok videomuzda paylaşmıştım. Ara ara da tekrar paylaşıyorum arkadaşlar. Bir önceki videolarımızdan yine kenar çalışmaları olan iğne oyası modelini paylaşmıştık. Burada da örtümüzün arkasında çalışmış olacağım daha ince olan modelimizin yapımını sizlerle başlayarak paylaşacağız inşallah arkadaşlarım. Bunları isterseniz yazma yemeni kenarlarında da kullanabilirsiniz. Yeni öğrenecek arkadaşlarımız sizler de rahatlıkla bunlardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz ip Oyalı'nın ipleri de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu kullanmış olduğum masra çizmelinin iğne oyası için olan oya iplerinden, isterseniz farklı ipler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşarak bizlere destek olursanız memnun olurum arkadaşlar. Burada örtümüzü biraz daha bu tarafa alarak başlayalım inşallah. Arkadaşlarım, altta bir sıra zürafamızı yapıyoruz. Burada zürafamızın üzerine ipimizi Bismillahirrahmanirrahim diyerek sabitleyelim ve başlayalım inşallah. Burada biraz daha küçük model kullanacağım. 1, 2 tane zürafamı yapıyorum. Birinci zürafaya geri dönüyorum. İpimizi geriye alarak tekrar bir öndeki zürafaya batıyoruz. Tepesine çıkarak düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Hemen bir yanındaki zürafaya ipimizin boyunu ayarlıyoruz. Batarak devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın, iki tane zürafa yapıyoruz. Bir önceki zürafamıza ipimizi iğnemizin üzerine alarak düğümümüzü atalım.
Öndeki zürafaya tekrar batıyoruz. Tepesine çıkarak burada modelimizi yapıyoruz arkadaşlar. Öndeki mevlüt örtümüzün önüne biraz daha geniş çalışmıştım. Bu en arkadaki olan bölümü isterseniz bu şekilde her tarafına da yapıp sadece önünde daha geniş çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı da kolay. Yeni iğne oyası öğrenen arkadaşlarımız için de çok kolay bir model. İki tane zürafamızı yapıyoruz. Bir önceki zürafaya ipimizin boyunu ayarlayarak dönüyoruz. Öndeki zürafamıza battık. Tepesine batarak düğümümüzü atıyoruz ve bir yanındaki zürafamıza düğümümüzü atarak iniyoruz arkadaşlar. Tekrar yanındaki zürafaya batıyorum. İki tane zürafa yapıp ilk yapmış olduğumuz zürafamızın içine battık. İpimizi uzatarak öndeki zürafaya batıyoruz. Tekrar tepesine çıkarak düğümümüzü atıyoruz. Modelimizin yapımı çok kolay arkadaşlar. Bunları bu şekilde yaparak ilerletiyoruz. Bir de arkadaşlarım bu tür masralardan yapıyorsak oyalarımızı ipimizi esnettikten sonra iğnemize takarsak daha da düzgün olacaktır. Son ipeklerde çok fazla esneme olmasa da onlarda da yapıyorum ama özellikle bu tür oya masralarında esnetirsek oyalarımız daha güzel olacaktır. Hafif oya seven arkadaşlarımız için düz renk yazmalarda bilhassa daha da güzel yakışıyor. Bu modelden de yapabilirsiniz. Yapımı da bir o kadar kolay. Diğer iğne oyası modellerimizin daha yapımları ve arasındaki farklı çiçek çalışmalarımız yine kanalımızda var arkadaşlar. Bu videomuzun da yine açıklama kısmında videolarımızdan sizlere paylaşmaya çalışacağım inşallah.
Bakın çok kolay ve ilerleyen bir model. İsterseniz boncuk seven arkadaşlarımız için burada arada ikişer üçer boncuk koyabilirsiniz. Biraz daha büyük yaparsanız onun da paylaşacağım inşallah. Boru boncukla da çok yakışıyor bu modelimize, küçük dağlara. Orada üçlü veya dörtlü çalışıyorum zürafalarımızı yaparken. Bunda daha hafif yaptığım için iki tane zürafa yaparak geri dönüyorum. Bir sonraki zürafamıza batıyoruz. Tepesine batarak bu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım, sizlerin yapmış olduğu kanalımızdaki beğeni ve yorumlar kanalımız için çok kıymetli. Sizler de videolarımızı izleyip beğeni ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Beğendiğiniz videolardan da sosyal hesaplarınızdan paylaşarak bizlere desteklerseniz çok memnun olurum arkadaşlarım. Bizleri El Emeklerim 16 Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, hafif bir o kadar da kolay olan modelimizin yapımı bu şekilde. Diğer modellerimiz de kanalımızda var. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Allah'a emanet olunuz inşallah.